iki binli yıllarda milletlerin yaşama hakları fertlerinin o milletleri meydana getiren içtimai e, unsur, yani insan unsurunun dayanıklılığıyla, zahiri dayanıklılıkla beraber manevi dayanıklılığa bağlı olduğunu anlayacaklardır. yirmi birinci asrın insanı kaliteli olmadıktan sonra dışarıya atılacak, atıverecek. Milletler kaliteleri itibariyle itibar görecektir. Kalitesiz milletler parya sınıfına düşürülecek, hiçbir söz hakkı olmayacaktır. Onun için önümüzde ya kaliteli nesiller yetiştireceğiz ki kalitemiz ancak seciyemizle tescil olunur. Seciye ise iman üzerinde kurulmadıktan, bina edilmedikten sonra seciye olamaz. Kalitemiz imanımızla mütenasiptir. İmanımız yüksek olduğu takdirde kalitemiz yüksektir. İmanımızın derecesi düştük sonra kalitemiz düşer. Binaenaleyh yirmi birinci asır insanı kaliteli insan olarak imanlı insanlar olacak. yirminci asır imansızlığı temsil etmiştir. İnsanlığın felaketine sebep olmuştur. Ateistlik ve materyalistlik. Dine karşı bütün akımlar bu asırda en son haddine ulaşmış. yirmi birinci asır hepsini diskalife mi der? Hepsini,
Bertaraf edecek. Bertaraf.
hepsini bertaraf edip hepsini atacak. yirmi birinci asır imansızlığı taşıyamaz. Materyalistliği taşıyamaz. Ateistlik, izimli, izimli, mizimlilerin hepsi Moloz kabilinden elhamdülillah komünizmden başladı. Efendim, izimlerin anası babası komünizmdir zaten. Efendim, hepsi moloza atılacak, süpürülecektir. Yalnız hak ve hakikat üzerine olan, ona tabi olanlar yirmi birinci asırda onların temsil ettiği milletler payidar olur, devletler payidar olur. Ondan ötesi hepsini süpürüp atacak. Ve minallah tevfik. Yetişir, hatta
Allah razı olsun.
sizden de.
Başka yol varsa söylesinler.
Ve miadı doldu.
Miadı dolmuştur. Yedi sekiz sene var. iki bininci yıla efendim tedbir alınırsa alınır, alınmazsa kanun hükmünü icra edecektir. Bize mühlet iki bine kadardır. Ondan ötede işin şakası yok. Bu cemiyetlerin devamlılık kanunu vardır. Nasıl devam edebilir? O kanun haktır. Onu geçti mi bir kimse, o kanun onu mahkum eder. Süpürür. yirmi birinci asırda her millete, her devlete yaşama hakkı olmayacak. Üstün kaliteli insan, üstün kaliteli millet payidar olur, devleti payidar olur. Ötekiler hepsi parya sınıfına süpürülür, atar, atıverecek. E, biz şimdiden tedarikimizi görmeye mecburuz. Gerek milli talim ve terbiyemiz noktayı nazarından şimdi toz pembesi gösteriyorlar ama iş toz pembe değildir. Yok, toz pembelikten geçmiştir. Yani hastanın yüzüne makyaj yapmayla bu insan aldatmadır. Bu talim terbiye milli değildir zaten. Çünkü milli adet ve ananemize muhalif olan bir sistem üzerindeyiz. Aslında kilisenin, ondan sonra kilisenin, kiliseyi de mahkum eden ateizmin talim, eğitimidir bu. Ateizm var. Sen bilirsin diyor şimdi. Rabbul İzze, ey kulum siz bilirsiniz, bakın. Hayat hakkı isterseniz gelecek asırda tedarikte olunuz. İstemezseniz ee, Estaizu billah فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. Çok kavimleri sildim süpürdüm diyor. Silip süpürdüğüm vakitte kimseden korkum yoktur diyor Cenab-ı Allah. Yani ilahi hüküm yerini bulduğu vakitte bir kavim için, bir millet için, bir devlet için ilahi hüküm hak olup yerini bulduktan sonra Cenab-ı Hakk'ın korkacağı bir merci yok ki.
Allah hükmünü verdikten sonra bir milleti de süpürür, bir ümmeti de ortadan kaldırır, yüz devleti, imparatorlukları da kaldırır. Efendim, kimseden korkusu yoktur Cenab-ı Allah'ın. Hükmünü verdiği vakitinde, hükmü yerine geldiğinde onu korkutacak bir akibet yoktur. Haşa. Onun için kalitelisi yaşasın, insanların kalitesizi süpürürsün gitsin. Tanesi düşecek, samanı savrulacak. Netice bu. Savuracaklar bizi. Yaparlar böyle. İyi bir fırtına çıkacak, böyle savura savura. Tanesi düşer, samanı savrulur.
Nasıl olsa çok.
Saman çok. Sonra lanet olsun. Yani insanın kalbinde imanı yeşersin, gürlesin ki gelecek asırda efendim şan ve şerefimizle devletimiz, milletimiz devam etsin. İnşallah. Ne inşallah. Çok devletler inkıraz buldu. Çok milletler kalkıp gitti. İsimleri de battı, kendileri de battı. Onlar da onların arasında batıp gider. E, inşallah maşallah olduktan sonra batmayacak ama bize düşen bir şey var da ondan korkuyorum.
Murad-ı ilahi.
Batılda ısrar ettikleri takdirde batıl dayanmayacak. Batıl bizim bina bizi barındıramaz. Koca bir millet, milleti batıl binasında barındıramazsınız.
Murad-ı ilahi yükseltmek istikametinde olunca ıslahlarını da esbab halk eder inşallah.
Yani, talip olurlarsa
Bakarsınız, bakarsınız nereden nereye.
talebena vecedena.
Hazreti Ömer talip değil de efendim dilerse kendiliğinden de verir. Talebi de o verir. Hepsinin kökü o. İstetir, verir inşallah. İyi olur. Siz maşallah çok nikbinsiniz.
Efendim,
Çok nikbinsiniz. İnşallah istikbal hakkında.
ha, nik, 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 e, elbette ki e, kalitesizler kalitelilere hükmedecek değildir artık.
O.
iki binde.
Onların devri bitti.
Nikbinliğimiz olur.
Onların devri.
Yani ümidimiz olur ki netice itibariyle efendim hak üzerine olan, kaliteli olan kimseler devam edecek. Onlar işi ileri götürecek. Kalitesizlerin defterleri öldürülecektir. Yani muratım, istediğimiz olur ki insanlık en yüksek kalitede insanlık olsun. Bugünkü insanlık maalesef kalitesizdir. Kalitesi pek düşüktür. İşte Cenab-ı Hak Bizi bütün dünyayı dolaştırdı. Buradan çıkardı. İstanbul'dan çıktık. Avrupa, Amerika, Asya, efendim Pakistan, Acemistan, Türkistan buraya yetişti. Hepsini seyrettirdi. Kalitesi bu insanlığın bu derecede düşük olan kalitesi düşük insanlık tarihte geçmemiş.
Biz en düşük değiliz inşallah.
Evet.
Umumi vaziyet itibariyle en düşük biz değiliz inşallah diyorum.
Bunu söyletme. Çok söyle. Neyse çok e, şey istatistik meraklısı varsa onlar e, onların istatistiğini yapar, grafiğini çektirecek, şunu yapar, böyle yapar, şöyle yapar. Onlara havale edelim öyle şey.
Doğru.
Tahkikatını onlar yapsınlar. Yaptıktan sonra elbette ki görülecektir. Araştırması yapıldıktan sonra dün ile bugünün mukayesesi yapıldığında gerek millet
Lakin hangisi üstadım?
efendim
Yakın yakın zamana bakarsak elhamdülillah. Çok uzakla mukayese edersek kendimizi beş paralı zaman yirmi otuz sene evveliyle elhamdülillah. Madem ki dönüş başladı, mesele yok. Ne buyuruyorsun?
dün, dün ile bugünün mukayesesi yalnız milletimiz hakkında değildir, devletimiz hakkında da değildir. Onun dünya üzerinde olan dün ve bugün. Elbette ki Subhanallah, dünya üzerinde bu dediğimiz veçhede değişiklik başlamıştır. Başlamıştır. Yani insanı hayvanlaştıran sistemlerden, aşağılık derekesinden insanları kurtarmaya doğru müthiş bir hareket, yani önlenemez bir hareket başlamıştır. Onun için diyorum, iki bine doğru ıskartaya çıkacak çok var, atacak artık. Iskartasını atacak, kalitelisini durduracak. Iskarta sınıfında kim duruyorsa muhakkak gidecektir. E, buğdayı suya atarlar da efendim, ağırlığı altına düşer, o boşları böyle sürünür kalırlar.
Sonra ne yaparlar? Onu böyle atıverirler. Altında kalan özgürsüz. Elhamdülillah intibah, uyanıklık, uyanıklık başlamıştır. Komünistliğin yıkılması, komünistliğin yıkılması müthiş bir değişiklik olmuştur. Gerçi burada bunu bir gazete havadis olarak veyahut fikir olarak söylüyor. Komünizm diyor, öyle tetikte bekliyor, tekrar millete hücum etmek için, yine insanları mahkum etmek için. Lakin o fikre ben iştirak etmem. Orada Gorbaçov'un bir sözünü yazmış o gazete, efendim, ve diyor ki komünizm nadastadır. Komünizm nadasta diyor. Altına bak. Çevir.
Asker var şimdi.
Yok o değil. Komünizm nadasta diyor. Gorbaçov'un sözü var altında onun. Ve o gazetede diyor ki yani atakta duruyor komünizm. O bundan sonra komünizm ölü dirilirse efendim, ölüyü Allah diriltir de bu komünizm geberdikten sonra bunun kalkması yok.
Ne gider ne gelir.
Komünizmin milletlere ve dünyaya hükmetmesi artık hayalde, hayalin içine de giremez. Çünkü tabanı kalmamıştır. Elhamdülillah. Tabanı bittikten sonra tavan durmaz. Müthiş inkılaptır. Yaklaşmaktadır. Müthiş bir inkılap da var. Bütün batılı yakacak ateş de var. Kolay değil. iki binli yıllara yetişmesi kolay değildir. Çok ateşten geçirip, çok çelik verdikten sonra yetişecek insanlar vardır. Bu kadar kalabalık yetişecek değil zaten şeye. yirmi birinci asra. Yok. Çok tenhalaşacak. yedi milyarsa bir milyar kalacak tenha. Belki bize de bir ev düşer diyorum. Evet, Hacı Bey. Merak etme. İnşallah beton kuleler de yıkılacak, lüzum etmeyecek. Ve minallâhe tevfik. Allah bizi Dünyanın <coughs> ulaşacağı saadet günlerine bu şekavetten kurtulup saadete erişeceği, zulmetten kurtulup nura erişeceği, imansızlıktan kurtulup imana ulaşacağı günleri de göstersin. Amin. Bize de milletimize de. Hürmetil abi, hürmetil Fatiha.
On iki Haziran bin dokuz yüz.